Buyurun, sorularınızdan hiç olmazsa gündemi belirleyelim.
Hocam öncelikle hoş geldiniz sahalara tekrar. Şunu sormak istiyoruz kısa ve öz. Bir Burak konusu var. Siz satmayı hiç düşündünüz mü? İkincisi Bruma'nın transferi var. Sizin de istediğinizi biliyoruz. Doğru mu?
Vallahi Burak konusu epeydir, evet dediğiniz gibi devam ediyor. Ancak şu anda bizim öyle bir niyetimiz yok. Burak oyuncumuz. Öyle bir şey de olursa zaten paylaşırız. Bruma'ya gelince, Bruma'yı çok uzun zamandır böyle bir temasımız var. Görüşmeler var. Arkadaşlarımız sürüyor. Görüşmeleri, arkadaşlarımızın görüşmeleri sürüyor. Neticelenir neticelenmez bilmiyorum ama zaten bu hafta aşağı yukarı her şeyin belli olacağı bir haftaya giriyoruz. Dolayısıyla belirli mesafe kat edildiğini biliyorum. Başkanımız uğraşıyor. Profesyonel arkadaşlar uğraşıyor. Gelişmeleri paylaşırız sizlerle.
Hocam Burak
Hocam hem zeminle alakalı gerçekten Galatasaraylı oyuncuların çok zorlandığını gördük. Hem de Gökhan Zan'ın son durumu nedir? Bunlarla alakalı sonuca gitmekte zorlandınız mı zeminden dolayı?
Zemin iki taraf için de dezavantajlı. Yani Eskişehir'de biz tabii hep güzel zeminlere alıştığımız için maalesef daha baştan çok kayılan, çok açılan veyahut da kullanılamayan bir saha görüntüsü verdi. Gökhan'ın durumu yarın netlik kazanacak. Bugün beklemediğimiz bir anda sakatlandı. Ondan sonraki umut hamlemizi de böylelikle kaybetmiş olduk. Yarın doktorlarımız onun daha net şeyini, cevabını, sonucunu bildirir hepimize.
Hocam bugün Eskişehir'e 7 yabancıyla gelmiştiniz. Bugün herkese birçoğumuzu şaşırtan bir hamleyle Şeju'yu tribüne alıp iki yerli stoperiniz oyuna başladınız ve Amrabat'ı sonradan oyuna alarak farklı bir sistem de kullanmış oldunuz. Bu ilerisi için bir deneme amaçlı bir sistem olarak düşünebilir miyiz hocam olası bir yabancı transferinden sonra?
Yok, şimdi arkadaşlar 17'sinde başlayacak olan başka bir kulvar var. Şampiyonlar Ligi. Şimdi orada birçok yabancımızla oynayabiliriz. Esasında her hafta 2-2 bu atmosferin içinde olmaları gerekir.
Abramat'ın Galatasaray için bir hamle olacağını düşündüğüm için 6. yabancı olarak onu tercih ettim. Ya Eboue'yi dışarı alacaktık ya Çeçu'yu. Yani bu kadar basit. Veya Muslera'yı veya Schneider'ı. Yani 4 tane 5 tane yabancımız bu. Böyle baktığımızda yarın bir gün Dani de oynayabilir. Çeçu ile beraber bu sefer başka taraflardan feragat etmek zorundayız. Maalesef böyle. Çünkü yani Abramat'la da oynasam 6 yabancı olacaktı. Her halükarda birinin dışarıda kalma. O yüzden bu maalesef bu sene böyle gidecek bu Türkiye Ligi'nde. Çünkü bunun yorgunluğu var, sakatlığı var. 3-4 kulvarda devam etmesi var. Şimdi Galatasaray'a baktığınız zaman işte lig başladı, milli takım başlıyor. Arkasından Şampiyonlar Ligi başlıyor derken kupa başlayacak. Bunların hepsinde olan bir Galatasaray'ın oyuncularının hepsini efektif kullanma adına rotasyonların da doğru oturması için bir takım şeyleri görmek zorundayız. Burada en az kayıpla, tabii kaybetmek istemiyoruz ama en az kayıpla da çıkmak zorundayız.
Hocam kamuoyunda olsun, taraftarlarda olsun geçen yıla göre Şampiyonlar Ligi'nde daha zor bir kura çekildiği görüşü hakim. Siz neler düşünüyorsunuz? Galatasaray bu grupta ilk ikiye girebilir mi?
Sonuncuyu duymadım.
Yani sizin düşünceniz nedir diye bu grup kura çekimi hakkında.
İlk ikiye girebilir.
İlk ikiye girer. Hakikaten zor bir kura çektik. Yani gerek Real Madrid gerekse Juventus bu Şampiyonlar Ligi'nin en önemli iki şampiyonu zaten. Son iki yılı şampiyon bitirmiş Juventus ve Real Madrid zaten anlatmaya gerek yok. Kopenhag'da zaman zaman çok önemli sürprizler yapan, değişik oyuncuları bünyesinde bulunduran tecrübeli oyuncuları her zaman sert bir takım. Ama baktığımız zaman ikincilik için 3 takımın, ilk iki için 3 takımın daha önde olduğu Kopenhag'ı saymazsak. Vallahi muhakkak ki zorlayacağız buradan çıkmak için. Bu 15-17 günde buradaki görüntümüzün çok dışında bir görüntü olacağından kimsenin şüphesi olmasın. Olmalı da zaten. Başka türlü orada ilk ikiye kalma ihtimalimiz olmaz. Oyuncularımız daha fazla koşacaklar, daha çok mücadele edecekler, daha yüksek seviyede oynayacaklar. Çünkü o seviye o.
İnanıyorum ki bunu da başaracak bizim takımımız. Teslim olma gibi bir baştan kurayı böyle çektik. Tamam ama yapacak bir şey yok. Zaten ben hep bunu yıllardır söylüyorum. Bu ilk turlarda bunlarla karşılaşmasanız bir sonra karşılaşacaksınız. Yani zorluk hep var. Ama elimizden gelenin en iyisini yapacağız. O da inşallah yeterli olur.
Hocam, Galatasaray hem Türkiye Ligi'nde hem Şampiyonlar Ligi'nde hem de kupada mücadele edecek. İşi zor. Sizin belki de daha zor. Milli takımda var. Bu zorlukları elbette ki yaşayacaksınız bir Fatih Terim olarak. Bundan sonraki milli takım için soruyorum. 4 maç için ne kadar ümitlisiniz? Neler önerebilirsiniz?
Şimdi çok büyük beklentiler içerisinde olmamak lazım. Çünkü fikstür veyahut da durumumuz çok net. Ancak ben ülkenin milli takıma hiç yardım etmediği kadar etmesini veya hiç hep onunla beraber olmasının en önemli zamanı diye düşünüyorum. Milli takıma çok yardım etmesinin tam ülkemizin, insanların zamanı. Hep beraber bu işi en iyi şekilde getireceğiz. Elimizden gelenin en iyisini oyuncularımızla beraber yapacağımızdan kimsenin şüphesi olmasın. Ama dediğim gibi burada benim en büyük beklentim ki bundan eminim ben, hepimize yani milli takımımıza en çok Türk insanı yardım edecek. Ondan sonra sorun yok. İyi akşamlar.
Teşekkürler.
İyi akşamlar.